İslam dininin temel dinamikleri hayatı nasıl inşa eder? İslam kişiye nasıl bir rota çizer? Din sadece bireysel bir ihtiyaç mıdır? Yoksa hayatın bütün alanlarına sirayet eder mi? Dinin fıtrat yolculuğuna katkıları nedir? Yaratılış, gökler, alemler, Kur'an. Kur'an ayetleri ve bilimsel veriler ışığında Gökler Sempozyumu'nun düzenlenme amacı nedir? Kur'an bilimsel gerçekliklere aykırı hususlar barındırır mı? Kur'an-ı Kerim'in bilimle ilişkisi nedir? Kur'an'da göklerin yaratılışı, işleyişi nasıl yer almaktadır? Doktor Mustafa Güvenç'in sunumu, Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Profesör Doktor Halis Aydemir ve Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanı Doktor Habip Gül'ün katılımıyla Kur'an ayetleri ve bilimsel veriler ışığında gökler konusunu konuşacağımız Dini Gündem, çarşamba saat 21.30'da Diyanet TV'de.